Daha garibini sana söyleyeyim. Şimdi bu kadın bunları açıklıyor ya. Benim en çok dikkatimi çeken bunu söylediklerinden Tu- Tuğyan böyle söyledi. Ya insan bir sinirle şunu söyler, bunu söyler falan diye beklersin. Dediğin gibi onlar baştan anlatsaydı ya evet sinirliydim söyledim deseydi biz bu üzerine, bu olayın üstüne kimse gitmezdi. Kendileri bu hale getirdiler. Fakat şu kısım benim daha çok dikkatimi çekti. Kadını aramışlar. Bunlar programa katılacağını söyleyince demişler ki programa katılmayacaksın. Tuğyan aramış, tehdit etti. Bu ne şimdi? E hani o sakin kız, annemin acısını yaşayamıyorum, konuşamıyorum diyen, elleri ayakları titreyen kız. Şimdi bu iddia tabii ama kadının iddiası. E birebir şahit kadın diyor ki,
İddia, iddia olduğuna bile inanmıyorum. Bence gerçektir.
evet yani işte diyorum ya, yani kadın söylüyor abi.
Fazla.
Şimdi şimdi şöyle bir şey. Ben mesela senin söylediklerine bir, bir noktada iddia diyebilirim ama sen dersen ki kardeşim bu beni ölümle tehdit etti, inanırım çünkü sana yapmış bu tehdit. Bana yapmadı ki. Sana yapmış yani. Dolayısıyla görmüşsün de söylemişsin, duymuşsun da söylemişsin. Komşu Serap'ı aramışlar. Yayına çıkmayacaksın diye tehdit etmişler. E bu ne şimdi abi? E geldi şimdi bak biz bazen diyoruz çocukların üstüne çok gidildi. Fazla gidilmesin. Şimdi Allah korusun intihar mintihar eder. Bu tehdidi yapanın <laughs> yani hayatına son vereceğini düşünmem. Bu başkalarını da götürür beraber. Yani bu anlam
Vallahi bence az bile az bile gidilmiş üstlerine. Çünkü bak ekranda her açıklama yaptıklarında adeta böyle rahibe Teresa gibiler. Ama perde arkasında neler dönüyor?
Evet.
Kimler kimleri tehdit ediyor? Kimler kimleri asıyor, kesiyor? Bir yandan diyor yok işte cenazemize gidemedik. Bir yandan diyor sosyal medyada şöyle böyle konuşuyorlar. Ya arkadaş sen cenazene gidecek git, gitmeyip sosyal medyayla uğraşmışsın kendi ifadesine göre. Sosyal medyayı bırakıp cenazene gitseydin, iki gün sonra bizimle kavga etseydin. Sosyal medyada milletle kavga etseydin, takip etseydin. Git cenazeni göm. Ya senin annen adli tıptayken, morgtayken senin kardeşin pencereden girip içeriye giriyor. Suç mahalline. Olay daha yeni olmuş.
Evet.
Yani siz orada cenazeye gidemiyoruz diyorsunuz.
Bir de nasıl aklınıza gelir abi?
Morgu adli tıbbı bırakıp pencereden
Yani o evde anneniz, o evde anneniz düşmüş, ölmüş. Nasıl o eve o kadar rahat girebildiniz?
Evet. Yok, kadının söyledikleri hepsi benim kafama yattı. Kilit konusu kafama yattı. Biz hep diyorduk ya bu kilit nasıl olmuş, niye olmuş? Bak demek ki doğrudur, oturuyor. Kadının söyledikleri oturuyor. Bak böyle böyle şeyler olduktan sonra Tuğyan kendisi demiş annem kilitlemiş kendini. Evet gerçekten de bir, demek ki öyle bir doku varmış yani.
Evet, kendini odaya kilitlediği zamanlar olmuş yani. Evet.
Kadının söyledikleriyle evdeki tablo uyuyor. Ya biz inanmıyorduk. Bir insan niye bu kadar kamera döşer, akıllı kapılar, kendi yatak odasının üstüne kamera koyar? E, demek ki kadın doğru söylüyor bak, uyuyor. Anlattıkları gayet mantıklı ama diğerlerinin anlattığı hiçbiri mantıklı değil. Kız gitmiş işte bir e, magazin sayfasına açıklama yapmış, iki sayfa. Bakıyorum özel hayatını anlatıyor. İşte çocukken bilmem ne.
Evet.
Ya kimse senin özel hayatını merak etmiyor ki. Sen bize olayı anlat.
Olaydaki işte o geceyi anlat. O daracık odada üç kişi nasıl düştü de düştü de duymadınız, nasıl görmediniz? Bırak beni diyen kim? Kim onu tutuyordu da bırak dediniz? Yani o bırak dedi ya da. Kim kimi tutuyordu, itiyordu? Çünkü bırak kelimesi varsa bir de kadın bırak diye bağırıyor. Hani yok şakaydı, yok kahkahaydı, yok eğlenceydi. Bunlar e, tamamen gerçek dışı yani. Kimse bizi kandıramaz. Burada bir kahkaha eğlence yoktu. Görüntüler ortada. Orada kadın bırak diye bağırıyor ya. Hakaret ediyor. Kim kimi iti, itiyordu, kim kimi tutuyordu, orada ne oldu, ne yaşandı? Onu anlatmıyorlar. Onu anlatmıyorlar. Gelip işte bize hayat hikayesini anlatıyor, çocukluğunu anlatıyor. Çocuğum var. E çocuğum var da ne olmuş? Ben anneyim diyor. E annesin ama hani çocuğunu gece milletin evine yatıya gönderip evde roman havası oynayan anne mi olur? Roman havası oynuyorsan çocukla beraber oyna. Ben anne değilim, babayım. Ben babayım bile ben çocuklarla bazen müzik açsam çocuklarla beraber iki yaşında, üç yaşında fark etmiyor oynuyoruz. E siz sen oynadığında, roman havası oynadığında çocuğun niye yanında değil? Hani özel bir toplantıda değilsin. Özel bir hayati bir şey yok. Evde oturmuş arkadaşınla roman havası oynuyorsun. Çocuğun niye yanında?
Orası çok garip işte yani. O garip ya, çocuk nerede? Bakıcıya niye bıraktın o çocuğu? Niye bırakırsın ki la sen evdesin, anan evde. Canınız kardeşiniz bir de diyorsun sana annem sahiplenmişti diyor.
Ben daha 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 şey daha e, üst bir şey söyleyeyim. Bakıcı TikTok'ta yayına bağlandı. TikTok'ta diyor haftada bir konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Haftada bir diyor alıyorlar çocuğu. Haftada altı gün bakıcıda kalıyor dediğine göre. Haftada bir onlar alıyor.
Ha.
Ya böyle annelik mi olur?
Yani kusura bakmasın da o zaman Güllü de torununa bakmıyormuş.
O zaman valla evet. Yani dedi, dediğini bakıcı öyle diyor. Bakıcı diye bağlamıştılar. O yayında Ferdi de bir ara gelmişti. Ee, öyle diyorlardı yani. Bakıcıyı bağladılar. Öyle konuşuyordu. Bir haftada bir alıyormuş. E böyle bir annelik mi olur? Hani anneydi, şeydi.
dört yaşındaki çocuk haftada bir e de şey part time anne o zaman.
Part time bile değil. Part time hani günün yarısı olur, part time olur. Bu annelik değil. <laughs> Anne dediğin korur, sever, kollar, besler, büyütür. Hiçbir şey yapmasan yani senin onun yanında olman bile bir enerji verir ona.
Ya
Ona o enerjiyi, o ruhu ona yansıtır.
bizim bizim bir arkadaş vardı, babayla çok sorunluydu. Çocukken falan babası babalık yapmamış yani onlara. Çocuk bakkalcı onlara çikolata veriyormuş diye bakkalcıyı babası zannediyormuş yıllarca. Yani şimdi bu da, eee, ç ya ya bakıcıyı annesi zannediyordur dört yaşındaki çocuk.
E, muhtemelen öyle yani. Annesi gibi görüyordur büyük bir ihtimal. Çünkü bu hani bu e, Eğer dediği, bakıcının dediği doğruysa günün tamamı bakıcının yanında. Yani bunlar işte e, magazin haberine açıklama yapıyor iki sayfa. Ben anneyim diyor, ben anneyim. Ede- Sen hatırlıyor musun bu anne edebiyatlarını kim yaptı, kim yapıyordu? Yani mahkemede normalde herkes olayın anla- olayı anlatmasını beklerken kim hayatını anlatıyordu? Niye hep böyle oluyor ben anlamadım. Ortada bir cinayet varsa, bir ölüm varsa, şüpheli ölüm ya da niye olayı anlatmıyorlar da hayatını anlatıyorlar? Kime ne hayatından ya? Millet ne yapsın sizin hayatınızı? Millet sizin hayatınızı merak etmiyor ki. Millet olayı merak ediyor.
Ben merak etmiyorum açık. Ben Güllü'ye ne oldu bunu merak ediyorum.
Evet, herkes Güllü'nün başına ne geldi? Onu merak ediyor. O daracık alanda
Bir de şeyden bahsediyor. Şimdi diyor ya benim çocuğumu diyor sosyal hizmetler alacak. Sosyal hizmetler bir odası olsun, senin de sigortalı işin olsun diye ben ona annemle birlikte oda yaptık kızıma ve aynı zamanda da gittim diyor hemşirelik işine başladım. E şimdi haftanın altı günü bakıcıdayız zaten sosyal hizmetler bunu alması lazım.
alabilir mi? Ünlü olunca, çevren olunca alabilir mi? Şimdi o ayrı bir konu ama yani bu kadar şüphe varken zaten annelik yapmıyorsun ama lafa gelince de ben anneyim devamlı. Bir anne bunu yapar mı? Bir anne madde içer mi? Bir anne işte annesini öldürür mü? Sanki Türkiye değil Norveç'te yaşıyoruz. İzlanda'da yaşıyoruz. Kimse kimseye bir şey yapmıyor. Her şey böyle trafik kurallarına bile uyuyoruz. Ee, vallahi öyle bir anlatıyorlar yani.
Valla Sıla bebek, Sıla bebeği unutmadık. Sıla bebeği annesi, Sıla bebeğin annesi hem yasaklı madde bağımlısıydı hem de kocası tarafından istismara uğramıştı o bebek ve anne buna göz yummuştu komşu tarafından.
Evet. Bebe o kadar işkence ettiler.
üç yaşındaki bebekten bahsediyoruz. O da anneydi.
Biliyorlardı, işkence edildiğini bile biliyorlardı. Çocuk en son öldü hatırladığım kadarıyla.
Evet, maalesef.
İşkence göre göre öldü yani. Dünyanın en e, kötü olaylarının olduğu bir yerdeyiz diyor, yok işte bu annesine böyle yapar mı? Bu bir savunma değil. Savunma değil. Çünkü herkes herkese bir şeyler yapabiliyor. Asıl soru, siz orada uyumuyordunuz, orada bayılmamıştınız, gayet aklınız başınızdaydı o daracık odada. Nasıl olur da düştüğünü bile görmezsiniz? Onca tanık ifadesi var, komşuların ifadesi var. Daha önce eğer böyle bir tehdit etmişsen ve bu şekilde şüpheli ölmüşse, e insanlar tabii ki böyle düşünür. E insanlar tabii ki üstünüze gelir, tabii ki sizi sorgular. Ya, yani bir şekilde sizin bu topluma mantıklı açıklamalar yapmanız gerekiyor ki o zaman insanlar size bir şey demesin. Ama siz kalkıp işte onu tehdit et, bunu tehdit et. Ondan sonra da işte e, biz masumuz, bizim üzerimize geliyorlar, iftira atıyorlar. E masumsan niye insanları tehdit ediyorsun o zaman?